يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du, fe ya ibadallah, ittakullah ve eti'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Resulillah usvetun haseneh limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Andolsun ki sizin için Allah'ı ve ahiret gününü uman, iman eden ve Allah'ı çokça zikredenler için Resulullah çok güzel usvetun hasenedir, güzel bir örnektir. Benzeri bir ayet-i kerime ise Mümtehine suresinin 4. ayetinde Hz. İbrahim ve yanındaki müminler için geçer ki orada da mealen Rabbimiz İbrahim ve onunla birlikte olanlar da sizin için güzel bir örnek var buyurmaktadır. İşte kendileri için bize güzel örnek olarak sunulan, tabi bu güzel bir örneklikleri sadece bir örnek olmaktan ziyade bir hayatı tamamen kuşatan, bir hayatın tamamına örnek olacak bir şekilde donatılmış bir hayat olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. İşte bugünkü hutbemize inşallah bu Resullerin gönderilmiş amaçları, sebepleri ve hikmetleri nelerdir? İnşallah kısaca bunlara değinmeye çalışacağım. Birinci olarak kardeşler, Bakara 151'de Rabbimiz Allah Azze ve Celle mealen, nitekim size içinizden bir Resul gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor, sizi günahlardan temizliyor, size kitap ve hikmeti öğretiyor. Yine siz daha önce o bilmediğiniz şeyleri de size öğretiyor. Demek ki Resullerin gönderilmiş amaçlarından bir tanesi kitabı, hikmeti öğretmek, bizi arındırmak ve bilmediklerimizi bize öğretmek için gönderilmişlerdir. İkinci olarak Maide suresi 15'te ise mealen, ey kitap ehli, kitapta gizlemekte olduklarınızın çoğunu size bunu açıklayan ve birçoğundan sizi vazgeçiren elçimiz gelmedi mi? Demek ki Resullerin gönderiliş amaçlarından bir tanesi de kardeşler, hakkı gizleyenlere, hakkı gizlediklerini, batıl üzere olduklarını onlara göstermek için Resuller gönderilmiştir.
Üçüncü olarak Enbiya suresi 25'te senden önce gönderdiğimiz her Resul'e şunu vahyetmişizdir muhakkak. Şüphesiz ki benden başka hiçbir ilah yoktur. O halde yalnızca bana kulluk edin diye hepsine vahyetmişizdir ki Kur'an'da bu yönüyle birçok peygamberin bizzat ağzından bu ifadenin, bu mübarek cümlelerin, bu kelime-i tevhidin döküldüğünü görüyoruz. Demek ki kelime-i tevhidi haykırmak için de gönderilme sebebi olarak Resullerin bir özelliği ortaya çıkmaktadır. Resullerin gönderilme sebebi olarak tek tek zikrettiğimiz bu meselelerle ilgili hutbenin en sonunda tamamının bize kalan bir miras olarak görev ve sorumluluğumuz olduğunu da hatırlatacağım. Resullere ait bir görev diye desem de bize ait de görev ve sorumluluklar olarak bunların bize kaldığını, ona göre hutbeyi dinlenilmesinin daha hayırlı olacağını ifade etmek istiyorum. Dördüncü olarak Tevbe suresinin 33. ayetinde bütün dinlerin üzerindeki yerini alsın diye Resulünü doğru yol rehberi ve hak din ile gönderen odur. Müşrikler hoşlanmasa da. Demek ki kardeşler, İslam'ın tüm batıl dinlere üstün kılınması için, kılındığını ortaya koyabilmek için, haykırabilmek için de Resuller gönderilmiştir. Beşinci olarak Ra'd suresinin 30. ayeti, İşte seni de kendilerinden önceki nice benzerlerinin gelip geçtiği bir ümmete gönderdik ki sana vahyettiğimizi onlara okuyasın. Bir özellikleri de vahyi insanlara okutmakmış. Vahyi insanlar okusunlar diye, tabi nasıl okusunlar diye daha önce burada yine sohbetlerimizde, vaazlarımızda Kur'an kendisini nasıl okumamızı istiyor dediğimizde kıraat ve tertil üzere tilavet ederek, gündem ederek, vahiy ile aydınlanıp aydınlanması için çalışarak demiştik. İşte böyle bir okumayı, böyle bir vahiy okumayı yapmak için Resuller Allah'ın kelamını bizlere okumak için gönderilmişlerdir. Altıncı olarak Enbiya 107'de ve seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyrulur. Evet, her Resul gönderildiği toplum için bir rahmettir. Son Resul de tamamlanmış, kemale ermiş bir dinin kendisiyle birlikte geldiği birçok Resulün bizzat yaşantısından örneklerin vahye de konulduğu şekilde son Resul'le birlikte diğer Resuller o dönemde rahmet olarak gönderilmişti ama son Resul tüm alemlere rahmet olarak gönderilmişti. Demek ki Resullerin gönderilme sebeplerinden bir tanesi de rahmet olarak gelmeleriydi.
Yedinci olarak Yasin suresi 16-17'de elçiler doğrusu Rabbimiz bizim size gönderildiğimizi bilir, bize düşen ancak apaçık bir tebliğdir demişlerdi. Demek ki onlar apaçık bir tebliğ için gönderilmişlerdi. Bize de düşen görevleri yedincisi buydu. Sekizinci olarak ise önceki Resulü tasdik etmeleri sonraki Resulü de müjdelemek için gönderilmişlerdir ki bununla ilgili de Saf suresi 6. ayet bizim için burada kaynak oluyor. Hani Meryem oğlu İsa da ey İsrailoğulları, ben gerçekten sizin için Allah'tan gönderilmiş bir elçiyim. Benden önceki Tevrat'la birlikte gönderilen tüm Resulleri ve benden sonra ismi Ahmet olan bir elçinin müjdeleyicisiyim demişti. Tekrar edelim, demek ki Resullerin gönderilme sebeplerinden bir tanesi önceki Resulü tasdik etmeleri, sonraki Resulü müjdelemeleriydi. Hz. Adem ile başlayan son Resul Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle biten bu Risalet zincirinde böyle bir gönderilme sebebi de önümüze çıkmaktadır. Dokuzuncu olarak ise Nuh suresinin 1. ayetinde biz Nuh'u kendilerine çok can yakıcı bir azap gelmeden önce halkını uyar diye göndermiştik. Demek ki peygamberlerin gönderilme sebeplerinden bir tanesi de toplumlara gelebilecek olan o can yakıcı azap gelmeden önce onları uyarmakmış. Tabii ki bizim de böyle bir görevimiz varmış. 10. olarak ise kardeşler birkaç ayet okuyacağım. Nisa suresi 165'te ise müjdeleyen ve uyaran Resuller gönderdik ki insanların Resullerden sonra Allah'a karşı tutunacak bir delilleri olmasın. Kasas 47'de önceden yaptıkları yüzünden başlarına bir musibet isabet ettiğinde, bir musibet başlarına geldiğinde Rabbimiz keşke bize bir Resul gönderseydin de ayetlerine uyup müminlerden olaydık diyecek olmasalardı Resul göndermezdik. Parantez içinde bir ifade. Bu konuyla ilgili Maide 19'u da okumak istiyorum. Ey ehli kitap, bize ne bir müjdeleyici ne de bir uyarıcı geldi demeyesiniz diye Resullerin arası kesildiği bir dönemde size gerçekleri açıklamak üzere elçimiz gelmişti. İşte Resullerin görevlerinden bir tanesi de bu konuda gelebilecek olan itirazların ortadan kaldırılması içindi. Bu konuyla ilgili okumak istediğim son bir ayet daha var arkadaşlar. O da Nisa suresinin 64. ayeti. Bence günümüzde de önümüzde de birkaç gün sonra seçim olmasıyla alakalı bence çok uygun bir neden. Onu da okumak istiyorum. Nisa 64'te de Biz her bir Resulü Allah'ın izniyle ancak ve ancak kendilerine itaat edilsinler diye gönderdik. İtaat etsinler diye göndermedik. Her Resulü ancak ve ancak kendilerine itaat edilsinler diye gönderdik. Bunu niye okudum? Özellikle bugün günümüzde Hazreti Yusuf'un biliyorsunuz seçimlerde hep konu edilir. Belli makamlardan görev aldığı, Maliye Bakanlığı yaptığı, bakanlık yaptığı, iman etmemiş bir kral ya da bir mercenin bulunduğu bir bölgede bir güç kuvvet sahibi olan yerde görev almıştı. Bunu delil getirerek kendi bir takım tağuti düzenlerdeki söylemlerini delil getirmek istiyorlar. Bu son okuduğum ayette Resullerin gönderilme sebeplerinden bir tanesinde itaat etmek için değil, itaat edilsinler diye gönderilmesi aslında tamamen onların bu düşüncesini yok etmektedir. Birkaç ayet Yusuf Suresi'nden <clears throat> bu konuyla ilgili okumak istiyorum. Yusuf Suresi'nin 54, 55 ve 56. ayetini bu Yusuf Suresi ile Yusuf Peygamberle ilgili söylediğim şeyleri açıklamak saadetinde. Orada kral kendi görmüş olduğu bir rüyayı en yakınındaki insanlar açıklayamayınca bu konuda Yusuf Aleyhisselam en güzel açıklamayı, tevili açıklamaya getirince ne demişti? Onu bana getirin demişti. Ne yapayım? Onu yanıma danışman edineyim. Burada kalsa her şey, belki Yusuf Peygamber için işte tağuti bir düzende görev aldı, sorumluluk aldı. Dolayısıyla biz de tağuti bir düzende belli bir vekilliktir, bakanlıktır, başbakanlıktır, belediye başkanlıktır ve benzeri şeylerde görev alabiliriz denilebilir. Ama ayet burada durmuyor. Henüz Yusuf Peygamberi görmemiş, konuşmamış, hakkında bir şeyler duymuş, görmüş olduğu rüyanın açıklamasını yapmış olmasından dolayı memnuniyet duyan kral, onu bana getirin, onu kendime danışman edineyim diyor. Onunla konuşunca ise kellemehu ifadesi geçiyor. Önemli. Kur'an'da bir yerde daha geçiyor. Birazdan söyleyeceğim. Onunla konuşunca şüphesiz sen bugün yanımızda yüksek bir makam sahibi ve emin bir kişisin dedi. Sonra beni ülkenin, Yusuf dedi ki beni ülkenin hazinelerine bakmakla görevlendir. Çünkü ben iyi koruyucu ve bilge bir kişiyim dedi. Böylece Yusuf'a dilediği yerde oturmak üzere ülkede imkan ve iktidar verdik. İmkan ve iktidar verdik. Dilediği yere gidebiliyor, dilediği yere konaklayabiliyor, istediğini yapabiliyordu. Biz rahmetimizi istediğimize veririz. İşte iyi davrananların mükafatını biz böyle zayi etmeyiz. Arkadaşlar burada dikkat edin. Kralın belki de Rüyasının yorumlanmasının akabinde hoşuna giden bu yorumdan sonra onu kendi yanında önemli bir yere, mevkiye getirmek istiyordu. Kendisine itaat ettirecekti. İtaat edilen merci yine kendisi olacaktı. Ama ne var ki geldikten sonra burada tekelleme ifadesi değil, kellemehu ifadesi geçiyor. Tekelleme kelimesi günlük hayatta tekrar edilen, aynı şekilde konuşulan günlük konuşmaları ifade ederken kellemehu ifadesi daha derine, daha ayrıntılı, daha uzun, belki daha az şeyle daha çok şeyin ifade edilebileceği uzun bir konuşmayı ifade eder. Kral Yusuf ile kellemehu ifadesiyle uzun uzun konuştuktan sonra ne yapıyor? Onun artık kendi yanında yüksek bir makama, mevkiye sahip olduğunu söylüyor. İşte ne değişiyor da belki yanına çağıracak, çağırıyor. Önce bu düşüncede yanına alacak ama birkaç saat sonra, belki bir gün sonra Yusuf Aleyhisselam'la konuştuktan sonra bu denli düşüncenin değişmesi de Yusuf Peygamber'in konumunu görmesi, artık Yusuf Peygamber'in kendisine itaat ettireceği değil, itaat etmek zorunda olacağı mevkisine şahit olduğunu göstermektedir ki Kur'an'da bu yönüyle henüz Resul olmadan önce Yusuf Peygamber'in Medyen tarafında 8-10 yıl kadar bir zatın yanında, rivayetlere göre Şuayb Aleyhisselam olduğu zikrediliyor. Yanında çalıştığını biliyoruz ama henüz peygamber değil. Oradan ailesiyle birlikte ayrıldığında Tur-u Sina'ya gittiğinde orada Rabbi kendisiyle konuşurken de bu kellemehu ifadesi orada geçiyor. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ. Musa belediğimiz yere gelip Rabbi ona konuşunca Araf suresi 143'te de bunu görüyoruz. Ama dikkat edin, burada da bir peygamberin peygamberlik makamındayken herhangi bir beşere itaat ettiğini görmüyoruz. Bunun tek istisnası bir peygamberin bir peygambere hizmet etmesidir. O da Musa Aleyhisselam'ın yardımcı istediğinde kardeşi Harun'un kendisine yardımcı kılınmasıdır. Ela inne ehsenel kelam ve eblağen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebareke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil islam. Kardeşler, hutbemizde okuduğumuz üzere gönderilen Resullerin gönderilme sebeplerini şöyle bir kafamızda hızlıca geçirdiğimizde onların güzel bir kulluk için, tebliğ için güzel bir örnek, dünya ve ahiret dengesini kurmak, müjdeci, uyarıcı ve de insanların itiraz kapısının kapanması için Resullerin Allah tarafından gönderildiğini okuduk. Yine Peygamber Efendimizin, hatırlayın, bir hadis rivayetinde geçtiği üzere ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmaktadır. İşte tüm bu sorumluluklar Resullerden sonra biz müminlere bir görev olarak, sorumluluk olarak düşmektedir. Rabbimiz bu görevimizin farkında, kulluğumuzun bilincinde olmayı biz Müslümanlara nasip eylesin. Günümüzü, ömrümüzü bereketli kılsın. Razı olduğu hal üzere bizi kendi katına alsın. Cumamız bereketli ve mübarek olsun.